Ya kanka, bilgisayarı izliyorsan da izlemiyorsan da kapat. Ne bileyim işte, bilmiyorum. Ya kardeşim be. Arkadaşlar ben de zaten... Ne oluyor be? Hı? Tablo bıçağı gidiyor. Hayır. O. Oğlum bir bıçak ve fırlayarak geliyor. Aa. Oo. Ya heykel köpeğe düşüyor. Heykel köpeğe düşüyor. Silah mı? Hı? Hem bakayım oğlan. Oğullarım. Oğlum bunlar ne? Aa, gitmişler. Ne oluyor be? Ne oluyor? Ne oldu? Oğlum kan var. Ne var oğlum? Bebeği al. Şu bebeği al. Heh. Alayım alayım. <gasps> Oo! Bebeği attım. Ne var ki? Aa! O da bayıldı. Bir arkadaşımı arayayım. Arkadaşımı arayayım. Alex'i arayayım. Alex'i. Arayayım. Ey yo bro. Nasılsın be? Nasılsın? Hı? Ne diyorsun be? <laughs> Alex! Herkes de ölmüş. Ya ne var ki ya kardeşim? Niye herkes öldü? Söyle bana. Ya zaten ne yalan bunlar ya. Ya zaten ne? Bir uçak düşecekmiş. Başkasının uçağı düşecek. Ben haberlerde öyle duydum. Zaten hayır. Hayır, uçak geliyor. Benim evime geliyor. Aa!
Hayır. İyi, ben ölmemişim. Hadi görüşürüz, bay bay. Allah Allah. Kesinlikle geleyim mi yoksa gelmeyeyim mi? O ne oğlum? Roket mi geliyor bu? Uçak geliyor. Aa!